Pembenin Alev'in iş yerini mahvetmesinden sonra Alev'i haklı buluyorduk. Ama arkadaşlar son saniyeye kadar Alev Pembe'nin üzerine gerçekten çok gitti. Pembe ve Alev tartışmasında Pembe yere düştü arkadaşlar. Peki Pembe'nin son durumu ne olacak? Ölme ihtimali tabii ki de yok arkadaşlar. Peki Alev bundan sonra nasıl bir yol izleyecek? Alev ve Pembe tartışmasında bundan sonra ne gibi gelişmeler yaşanacak? Hadi konuya dair tahminlerimi, fikirlerimi ve gelen duyumları sizlere detaylı bir şekilde anlatımıma geçeyim arkadaşlar. Öncelikle sizler bu tartışmada kimi haklı buluyorsunuz? Hangi tarafı, Pembe mi, Alev mi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Bazı kesimde her ikisinin de haklı olduğu yanlar var diyor. Böyle düşünenler de videomuzu beğensin. Böylece sayımızı belli etmiş olursunuz arkadaşlar. Sizlerin yorumları bizler için gerçekten çok önemli. Şimdi anlatımımıza geçelim. Pembe hastaneye kaldırılacak. Pembe hastanede kendine gelecek. Durumu gayet iyi olacak. Hastaneye Abdullah Bey de gelecek arkadaşlar. Ve olayların nasıl geliştiğini soracak. Ve Pembe direkt Alev'den şikayetçi olacağını söyleyecek. Alev'in kendisini düşürdüğünü söyleyecek. Ama ortada bir şey olacak arkadaşlar. Evin kamera görüntüleri olacak. Kamera görüntülerinde her şey ortaya çıkacak. Çünkü Pembe de Alev'e karşı şiddette bulunuyor arkadaşlar. Yani Pembe de bu durumda haksız oluyor. Yani Alev'i şikayet etmesi bir şeyi değiştirmeyecek arkadaşlar. Çünkü Alev'e de bir darbe geliyor. Alev de yani kendisini koruduğunu söyleyecek. Yani Alev bu durumda suçsuz duruma düşecek. Aile üyeleri Alev'e karşı daha da bir kinlenecek diyebiliriz. Alev ise bu durumda kendini geri adıma çekmeyecek tabii ki de. Abdullah Bey ile yeni hayatlarına alışmaya çalışacak. Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz bence kanalımıza abone olun. Kesinlikle pişman olmazsınız.